Evet değerli kardeşim. Şimdi ismin senin Hakan'dı. Hakan kardeşim.
Evet abi.
Senin 3610, pardon 3600'ü söktük. Ne yapıyordu? Motor kavrama sorunu yaşıyordu. Ama kavrama sorunu yaşamasını nedir? Biz baskıda, balatada kusur bulduk ama senin baskın yüzeyinde yanıklık var. Bu tamam. Ama balatan aşağı yukarı şu anda %70 iş görür vaziyette. Baskın yanmış ama bu motorun baskı ayağını yapan usta
Ayarını güzel yapamamış.
şu ayakları biraz alçak ayarladığı için senin motorunu o yüzden ayırmıyormuş. Anladın? Ama bunun çubukta bak fazla şu anda yatık olmasına rağmen yani bilyenin ileri gelmesi çubuk ayarı yaparak, anladın mı, bu işi çözemiyormuşsun. Biraz da çubuğunu da eğmişsin. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bak. Çubukta eğik görüyor musun?
Evet abi.
Çubuk eğik olursa ne olur?
Tam işini yapmaz.
Çubuk eğik olursa bilye önde olur. Buraya bakalım. Bak şimdi çubuk kısalırsa bilye önde olur. Bilye önde olursa ne olur? Baskının ayaklarına vurur. Baskının ayaklarına vurduğu zaman ne yapar? Kaçırma yapar. Yani baskı yarım açık kalır. Ama ne yapmış? Baskının yüzeyini yakmış.
O yüzden dolayı bu kadar.
O yüzden dolayı da bu sorunu yaşıyormuşsun. Volant dişlin güzel, sadece az dişlerinde burada yıpranma var, bozulma var.
Bozulma var.
Onun haricinde bunun bu tarafı içi son derece güzel. Fatura falan yapmamış. Anladın mı? Bunun senin şu debriyaj çubuğunu düzelteceğiz. Güzel. Debriyaj çubuğunu düzelteceğiz güzel. Yerine getireceğiz. Bunun sökmüşken debriyaj bilyasını değişeceğiz. Ondan sonra bu baskında yanık olduğu için bu baskını da değişeceğiz. Yeni baskı takacağız.
Balatayı da değiştireceğiz.
Balatayı da değiştirelim. Ondan sonra güzel bir de baskı ayak ayarı yapacağız buna. Motorunu tekrar toplayacağız. Allah'ın izniyle güzel bir şekilde yine senin traktörün çalışacak olacak. Ama bu haliyle şu anda mesela bu şey çubuk eğildiği için ne yapmış?
Tamam.
Bilye önde kalmış. Bilye önde kalınca söylediğim gibi baskının ayaklarını yeri geldiği zaman basık bırakmış. Basık kalınca ne yapmış? Motorun performans kaybına da uğramış olabilir yolda. Sen belki farkında değildin bunun.
Evet. Yok, kaçırıyordu. Gaz yerken belli oldu.
Motor bağırıyordu ama gitmiyordu.
Motor bağırıyor ama gitmiyor. O bağırtısına göre gitmiyordu.
Gitmiyordu çünkü debriyajın kaçırıyormuş senin. Buna tekrar bir ayar yapacağız, toplayacağız, olacak, bitecek. Şimdilik bizi seyreden dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdilik herkes işine gücüne baksın, kendine iyi baksın. Görevimiz tehlike şimdilik.
<laughs> Hadi.
Kolay gelsin.